Erbilliler Ramazan ayı boyunca iftar sofralarında turşuya yer açıyor. Birbirinden farklı turşuları almak için turşuculara akın eden Erbilliler Ramazan akşamlarını ise Sini Zerf adlı oyunu oynayarak geçiriyor. Bu geleneksel tepsi ve fincan oyunu için Erbilli Türkmenler Türkmen evinde toplanıyor. Sini Zerf oyunlarını izlemek için buluşanlar burada Türkmen türküleri de dinliyor.
Mübarek Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Erbililerin alışveriş telaşı başladı. İftar öncesi çarşıya gidenlerin en önemli duraklarından biri de turşu satan dükkanlar oldu.
Bu Ramazan ayının başlamasıyla birlikte Erbil'de turşu satışları büyük bir ölçüde artmaya başlar. Çünkü Ramazan ayında turşu sofralarda bulunması gereken bir şey.
ڕەمەزانی پیرۆز پیرۆزبایی لە گشت
Mübarek Ramazan ayının başta bölge olmak üzere bütün Müslüman alemine kutlu olsun.
هیوادارم ئەم جەژنە بێتە مایەی خێر و خۆشی بۆ وڵاتەکەمان و کۆتایهێنان بە شاری داعش.
Yüce Allah'tan bayramın barış ve huzur içinde geçmesini diliyorum. Ramazan sofralarının vazgeçilmez yiyeceği ise turşu ve tatlı.
لە ڕەمەزانیشدا بەڕاستی ئەو خواردنانەی کە زیاتر بەکاردێت شیرنەمەنی و بەتایبەت ترشیشە کە ئێمە زۆر ئیسفادەی لێکەین و بۆتە نەریتێکە خەڵک ڕۆژانە.
İftar öncesi çarşıya gelen herkes evine turşu götürmek için dükkanlara akın eder. İşte bu kalabalığın nedeni de bu.
Ramazan ayında turşu satışının büyük ölçüde artması en fazla esnafın yüzünü güldürüyor. Çokça tüketilen turşuyu yapacak kişinin abdestli olması da buraya has gelenekler arasında yer alıyor. Irak'ta Ramazan akşamlarının vazgeçilmez eğlencesi ise Sini Zerf oyunu. Özellikle Kerkük ve Erbil'de sevilen bu oyunu tarih boyunca evlerinde oynayan Erbilli Türkmenler artık Ramazan akşamları Türkmen evinde buluşuyor. Bu geleneği birlik ve beraberlik içinde sürdürüyorlar. Tepsi ve fincanla oynanan oyun teravih namazından sahur vaktine kadar sürüyor.
Ramazan ayı geceleri boyunca teravih namazından sonra bu mekanda toplanan gençler sahur saatine kadar oynadıkları oyunun ismi Sini Zerf oyunu. Oyunun kuralları oldukça basit görülüyor. O da zarfların fincan dediklerimizin altında saklanan boncuğu bulmak.
Türkmen türküleri de gece boyunca Sini Zerf'in oyununa eşlik ediyor. Araştırmacı yazar Cemal Şan, yüzyıllardır süren bir gelenek olan Sini Zerf oyununun Türkmenlere has olduğunu belirtiyor.
Türkmenlerin eskiden beri halk oyunları vardı. Mesela her münasebette oyunları vardı. Ee, Ramazanlarda oyunları sinizerftir. Bu sinizerf eskiden beri kurulmuştur.
E, yapılmıştır. Bil, bilmem işte yüzlerce yıl vardır bu mevcut. Burada e, Sinizerf'te de bir ustalık vardı, bir yarış vardı. Başka yerlerde yok. E, başka yerlerde buna benzeyen boncuk saklama vardı ama Türkmenlerde sinizerf vardı.
Birçok geleneği içinde barındıran Ramazan ayı, Erbil ve Irak'ta yaşanan olumsuzluklara rağmen ruhuna uygun yaşatılmaya çalışılıyor.